Hepinize merhaba arkadaşlar, borsa analizime hoş geldiniz. Dünkü coşkunun ardından hem küreselde hem de bizde bugün yatay bir seyir vardı. Yani dinlenme moduna geçti piyasalar. Petrol tarafı da aynı, altın tarafı da aynı. Borsalar tarafında da çok fazla böyle e, volatilite yoktu. Herhangi bir veri, haber akışı, olayın da olmadığı bir gündü. O nedenle böyle bir kapanış oldu. Tabii e, küresel piyasalar hala şu anda açık. Orada bir kapanış olmadı. Bizde e, kapanış gerçekleşti. Avrupa borsalarında böyle bir tık kırmızıların miktarı yüksekti. O da biliyorsunuz Lahey'de NATO toplantısı vardı. Ve Trump seçim öncesinden bu yana hep böyle vurguladığı bir konu vardı. İnat ediyordu bu konuyla ilgili. Avrupa'daki e, NATO savunma bütçelerinin gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşine çıkarılması yönünde. Ve bugün anlaşma sağlandı. E, bu da Avrupa borsalarına böyle biraz satışlar getirdi. Ama öyle çok da abartılı satışlar değil. Bizde de dün güzel bir coşku vardı. Bugün yatay açıldık, yatay kapandık. Böyle çok da fazla ekstrem bir gün olmadı. Bank of America gün boyunca en iyi satıcıydı ama yine çoğu zaman yaptığı gibi son bir saat kala sattıklarını yerine koydu. Hatta günü artı iki yüz on sekiz milyon T L ile alıcı tarafında tamamladı. Ee, yeni vadeye short pozisyonlar e, taşınıyor gibi geldi bana. Şu an henüz daha VİOP pastası gelmedi. Yaklaşık bir üç beş dakika sonra gelir. VİOP pastasını kontrol edeceğiz. Petrol tarafındaki kriz çözüldü gibi görünüyor şu anda. Akaryakıta da bu geceden itibaren indirim gelecekmiş ama indirim miktarı biraz böyle e, az kalıyor gibi. Şimdi bu olaylar başladıktan itibaren mazota sekiz lira zam gelmişti. Bu gece yarısından itibaren dört nokta sıfır altı T L indirim gelecekmiş. Benzine de iki nokta altmış sekiz lira indirim gelecekmiş. Gece saat on ikiden itibaren. İnşallah petrol çok fazla yukarı hareket etmez ve o koyulmuş olan sekiz T L'nin yarısını şimdi bu gece alacağız. İnşallah devamı gelir. Yani petrolün inmesi tabii ki de Temmuz'daki faiz indirimini e, körükleyecektir. Bugün İş Bankası Genel Müdürü de üç yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklediğini belirtti Bloomberg H T'de. Ama yani hani şimdi sekiz lira zam yapıp bunun yarısını geri indirmeleri enflasyon açısından çok iyi olmaz. İnşallah devamı gelir indirimlerin. Diyelim. Şöyle çok da hareketin olmadığı günün özetini bir yapalım isterseniz. Evet, Avrupa borsalarında az önce de dediğim gibi yani bir tık yüksek böyle kırmızıların oranı. Almanya yüzde sıfır nokta elli dört. Şimdi diyeceksiniz hocam sıfır nokta elli dört çok mu? Onlar için çok. Bizim için aspirin. Böyle sıfır nokta elliler, sıfır nokta seksenler. Biz daha çok volatiliteye sahip olan bir borsa olduğumuz için. Ee, Paris'te yüzde sıfır nokta yedi.
Ee, Amerika tarafına baktığımızda tamamen yatay. Nasdaq yüzde sıfır nokta otuz dört. Bu arada A B D borsaları yeni rekorlar kırıyorlar arkadaşlar. Ee, insan da imreniyor yani. Hani hala bir faiz indirimi de gelmedi orada. Powell'ın bugün açıklamaları vardı. Ee, ona da bir bakacağız. Bakacağız derken videoda bakmayacağız. Ona ben bakacağım. Eğer bir e, ilginçlik görürsem topluluk kısmından, gönderiler kısmından paylaşırım. Bizde bugün yüzde sıfır nokta otuz iki yatay bir kapanış oldu. Bugün yan tahtalar iyiydi. X tüm Y dediğimiz endeks, yani BIST yüz dışındaki e, endekse baktığımızda yüzde bir nokta on bir ile pozitif ayrışmış. Bugün iki yüz elli tane hisse yeşil ve nötr kapanışlar yaparken iki yüz otuz iki hisse ise kırmızı kapanışlar yapmışlar. Yani maç berabere bitmiş gibi oldu. E, Türk Hava Yolları bugün hacimde birinci sıradaydı ama dün on altı milyar T L'lik hacim bugün altı milyar T L'ye düştü ve yüzde bir değer kaybetti. Aselsan bugün Bank of America'nın alımlarıyla e, yükseldi ve pozitif ayrıştı yüzde dört. E, Turex diye bir hisse bakın yüzde beş nokta dört yapmış ve beş nokta sekiz milyar T L ilginç bir hacim var. Böyle aracı kurum dağılımına bir bakalım o Turex'in. yirmi sekiz milyon lot almış Yapı Kredi Yatırım. İlginç gerçekten yani merak ettiğim için bakıyorum. Bu, bu ne? <laughs> Bu nasıl bir grafiktir değil mi? Bak şöyle sanki bir rampa, sonra bir çakılış, sonra tekrar böyle bir yukarı gidiş. Neymiş bunun piyasa çarpanları merak ettim gerçekten. Şimdi bakıyorum yani hiç gün boyunca. P K yüz yirmi, P D bölü FAVÖK yirmi üç. Ne diyelim, alan da satan da kazansın. Bizi ilgilendirmiyor. Akbank dört nokta altı milyar T L'lik hacimle yataydı. Koç Holding bugün iyi düştü. yüzde iki nokta elli yedi ile yüz kırk dört T L'ye geri geldi. Yapı Kredi Bankası yatay. Pegasus bugün Türk Hava Yolları'ndan pozitif ayrıştı. yüzde bir nokta yedi yükseldi. Emlak Konut iyi gidiyor. yüzde iki nokta on iki. Şu faiz indirimleri hikayesi başladığında emlak konutu listeye alma durumumuz olabilir arkadaşlar. Tüpraş bugün de düştü yüzde iki. Bimaş da yine bugün kötüydü. yüzde iki buçuk değer kaybetti. Hemen gelelim günün özetine. yüz otuz bir milyar T L hacim hemen geri düştü. Dün yüz yetmiş altı milyar T L'ydik böyle coşkuda. E, hacim hemen geri düştü. yüz ellinin altına indi. İşte piyasadaki yataylıktan dolayı da olmuş olabilir. En iyi alıcı ve en iyi satıcı diğer oldu bugün. Alıcılar bir nokta iki milyar, satıcılar iki milyar. Bank of America şurada sekizinci sırada tamamladı günü. iki yüz on sekiz milyon T L'lik bir alım yapmıştı. iki yüz on altı yazıyor burada. Şöyle bir güncelle diyelim.
Evet, iki yüz on sekiz oldu şimdi güncelleyince. Burada herhangi bir değişim olmadı. E, gün boyunca satıcıydı. bir buçuk milyar T L falan civarında sattı. O, o zirveyi gördü. Satışlarının zirveyi gördü saat dilimlerinde. Son bir saat kala da e, geri aldı. Bakalım ne almış? Aselsan almış. O da zaten yüzde dört yaptı. Hacim sırasında da ilk üçte zaten az önce gördük. bir nokta iki milyar T L'lik alım gerçekleştirmiş. İşçi, Turkcell, Katılım Evi ve Halk Bankası da almış ama alımları çok zayıf. Yani bugün BOFA sadece Aselsan'a çalışmış diyebiliriz. Satışlarına baktığımızda ise BİMAŞ satmış. En çok sattığı hisseydi bugün ve yüzde iki buçuk değer kaybetti BİMAŞ. Akbank satmış. Yüklü satışına rağmen ki dört yüz milyon T L. Ona rağmen Akbank alıcı buldu ve yatay bir kapanış yaptı. Koç Holding yüzde iki buçuk değer kaybetti. iki yüz seksen sekiz milyon T L'lik e, para çıkışına neden olmuş. Türk Hava Yolları yine sattığı hisselerden olurken Emlak Konut'u da bugün satmış Bank of America. Şöyle bir bakalım sattıklarından elde ettiği kâra, aldıklarından sattıklarından elde ettiği kâra baktığımızda gün sonunda otuz iki milyon T L'lik bir kâr elde etmiş. Evet, aldığı hisseler ilk beşi saymıştık zaten. Daha sonra Yapı Kredi Bankası, Vakıfbank, Uşak, T A V Havalimanları, Tüpraş, Tektu, İsfaş, Astor, Selek, Balsu ve şu aşağıda görmüş olduklarını bugün alım yönünü kullanmış. Sattıklarında ise yine ilk beşe bakmıştık. altıncı sırada Pegasus. Bakın Pegasus bugün BOFA'nın satışına rağmen pozitif ayrışmış. İlginç. Ee, Sahol satmış. Kozal, Ford Oto, Koza Anadolu, Pasifik G O, Genil, Anadolu Efes, Destek Finans ve Tekfen ve yine Altınay Savunma, Vestel, Migros, Oba Makarna sattıkları hisselerden olmuş Bank of America'nın. Şimdi yeni gelenler e, bilmiyor olabilir. Sürekli de tekrar ediyorum. E, nedir hocam bu BOFA seviciliği demesinler. Şimdi piyasa yapıcımız arkadaşlar, onu görüyorsunuz zaten. Yani o satış tarafındaysa genelde böyle tatsız ve kırmızı bir Borsa İstanbul olurken o alıcı tarafında yoğun bir şekilde alıyorken Borsa İstanbul güzel kapatıyor günü. Dün mesela bayağı bir alım yapmıştı ve biz yüzde üç nokta otuz altı ile günü kapatmıştık. Sığ bir borsayız. Hele de şu yüksek faiz döneminde likiditenin olmadığı bir dönemdeyiz. Likidite de onda var. Yani aslında o da kendi malını alıp satmıyor. Yani o büyük yabancı kurumlar var. İşte Citibank'tır, Deutsche Bank'tır, işte emeklilik fonlarıdır veya yatırım fonlarıdır. İşte bunların e, aracılık işlemlerini yapıyor, alım satımlarını yapıyor. E, o yüzden de hacmi yüksek. En yüksek hacimliler Bank of America ve Yapı Kredi'dir. Daha sonra İş Yatırım gelir. Bank of ve Yapı Kredi'de robot kullanırlar. Algoritma kullandıkları için en çok hacme ulaşırlar.
Böyle küçük de bir <laughs> eğitim bilgisi verdikten sonra yeni gelenlere, tabii eskiler bunları biliyorlar. Para girişine baktığımızda fena değil. Yani yatay bir kapanış var. Hatta hafif eksi ama beş yüz milyon T L para girişi oldu tüm senetlere. Çoğunluğu da yan tahtalara bu arada. Ee, en iyi para girişinde Aselsan var. Az önce de gördük zaten. Bank of America bir nokta iki milyar T L'lik mal aldı bugün Aselsan'da. İkinci sırada Turex var. Burada da Yapı Kredi az önce gösterdim. Videonun başında yirmi sekiz milyon lot almış. yüz yetmiş üç milyon T L'lik bir para girişine neden olmuş. Üçüncü sırada endeksten pozitif ayrışan ve yine Türk Hava Yolları'ndan pozitif ayrışan Pegasus yüz kırk bir milyon T L'lik para girişiyle üçüncü sırada olurken burada da İş Yatırım ve Ak Yatırım almışlar. BOFA'nın satışlarını karşılamışlar. O yüzden de bir pozitif kapanış olmuş. Para girişi listemize yer alan diğer hisseler Katılım Evim, Vişne Madencilik, Emlak Konut, Türk Hava Yolları, Turkcell, Tera. Bu arada Türk Hava Yolları'na para girişi olmuş düşmesine rağmen. İşçe, Destek Finans, Pehol, Gübre Fabrikaları, Vakıfbank ve T R Cas, bunlar da para girişinde yer alan diğer hisseler. Para çıkışına baktığımızda birinci sırada Koç Holding üç yüz seksen dokuz milyon T L'lik para çıkışı ve burada İş Yatırım'da BOFA'nın yoğun satışı neticesinde böyle bir para çıkışı olmuş. Yani yoğun derken günün hacmine göre yoğun. Normalde öyle çok da abartılı işte bir milyar iki milyar T L'lik bir para çıkışı değil. BİMAŞ ikinci sırada para çıkışında üç yüz kırk yedi milyon T L. Burada da Bank of America'nın altı yüz altmış üç milyon T L'lik bir satışı olmuş. Hisseye vurmuş bugün. Üçüncü sırada Garanti Bankası var. altmış altı milyon T L'lik para çıkışı. Zayıf bir para çıkışı. Yani bu ilk iki dışındakiler zayıf para çıkışları olmuş. Burada da Ziraat ve Global'in satışları etkili olurken para çıkışı listemizde yer alan diğer hisseler Alves Kablo, Yapı Kredi Bankası, S D T R Uzay, Kozal, Doğaş, Koza Anadolu, Tahol, Migros, ee, Servet G Y O mu, Sur G Y O mu bir bakalım şöyle. Bazen karıştırıyorum takibimde olmayan Servet G Y O, Paseo, Ülker ve yine Pasifik G Y O'da para çıkışı listesinde yer alan hisseler olmuşlar. Saatlerimiz on sekiz elli ikiyi gösteriyor. Şöyle Haziran vadeye bir bakalım. Haziran vadeye baktığımızda İş Yatırım elli bin adet short pozisyon kapatmış. Çünkü artık gün bitiyor. Önümüzdeki pazartesi vadenin son günü arkadaşlar. Bank of America'da on bin altı yüz otuz adet short pozisyon kapatmış. T E B Yatırım'da yirmi iki bin adet long pozisyon kapatmış ve yine diğer, e, yirmi bir bin adet long pozisyon kapatmış. Yani short pozisyon açmış. Şimdi şöyle bir hemen yeni vadeyi e, buraya da eklemeyi hep unutuyorum. Elimle yazmak zorunda kalıyorum video esnasında.
Şimdi burada direkt kaydet butonuna niye basmıyorsun hocam diyecekler ama şimdi burada ben çözünürlüğü düşürdüm sizler iyi görün diye. Kaydete bastığımda, Matrix'i açtığımda o çözünürlük düşük gelecek. Benim monitörüm normalde iki K şu anda, iki bin dört yüz kırk p deniyor. Öyle bir şey deniyor herhalde. Şimdi bu burada bir dursun. Şöyle gelelim Ağustos vadeye. Bizim için önemli olan. Hı. Evet. Bugün hatta e, yorumlaştık VİOP tarafında. VİOP'a özel gönderiler kısmında ben gün boyunca kademe farkını ve derinlik ekranlarını atıyorum. Ve hepimiz hemfikir olduk. Dedik ya bunlar short taşıyorlar. Hatta gün sonu kapanışında da yazdım. Short taşıyorlar sanırım dedim. Evet arkadaşlar, short taşıyorlar. İş yatırım elli bin adet kapattığı short'un kırk sekiz bin adetini geri açmış. Bank of America ise on bin altı yüz adet kapattığı short pozisyonun on iki bin yedi yüzünü, yani fazladan da bir iki bin lot geri açmış. Şimdi Haziran vadenin toplamına bakalım diyenler var ama buranın toplamının çok bir önemi yok. Burası bitti. Tamam mı? Buranın olayı bitti. Bunun toplamına bakmamız lazım artık. Bu ne? Ağustos vade VİOP endeks kontratının pastası. Hatırlarsanız burada Yapı Kredi böyle yoğun şekilde long'tu. İşte burası çok zayıftı. Burası doksan dokuz, burası kırk beş elli falandı. Bak burası gittikçe yükseliyor. Ama yine de e, şimdilik fena değil. Tabii biz burada e, diğer kurumların hepsini geçin. Bank of America'yı takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere piyasa yapıcımız olmasından dolayı ve genelde kemiksiz kâra oynadığını düşündüğümüzden dolayı VİOP tarafında BOFA'yı takip ediyoruz. BOFA daha vade başlamadan otuz binin üzerine çıkmış durumda şu anda arkadaşlar. Yarın Perşembe, özellikle Cuma günü bu pasta nasıl olacak? Toplam pasta, Ağustos vadeli toplam pasta nasıl olacak? Bank of America seksen binlerin, doksan binlerin üzerine çıkacak mı? Ee, ona bakarak yorumlarsak daha sağlıklı olur. Yani şimdi üç işlem günü var. Tamam, yani bu üç işlem gününde bunları kapatabilir de, temizleyebilir de bilmiyoruz. O vadenin ilk işlem gününe geldiğimizde, o ilk haftaya, önümüzdeki hafta salı günü itibariyle artık yeni vade geçiş yapmış olacağız. O zaman pastaya bakarsak daha sağlıklı bir yorum yapabiliriz. Yani yine böyle yüz binlerin üzerinde bir short pozisyonu varsa Bank of America'nın, o zaman işler yaş olabilir. Belki o da şeyi bekliyordur. Yani bu otuz Haziran'daki C H P kayyum davasını bekliyor olabilir arkadaşlar.
Evet, geldik teknik tarafa. yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmıştık dünkü coşkuda zaten. Burası dokuz bin üç yüz otuz. Yukarıda takip edeceğimiz önemli direnç seviyesi dokuz bin beş yüz kırk. Namı diğer ruhlar alemi, bunun üzerine çıkmamız halinde dokuz bin yedi yüz doksan altı, yani dokuz bin sekiz yüzler önemli direnç olarak bizleri karşılayacak. Ee, yine böyle bir şeyler olabilir. Mesela buradan tekrar böyle dokuz bin yedi yüz dokuz bin sekiz yüzlere doğru gidip işte o otuz Haziran'daki o C H P davası ile ilgili bir, e, kriz yaşanırsa tekrardan böyle olduğumuz yere geri gelme ihtimalimiz de var. O yüzden, e, temkinli duruşta fayda var. Temmuz ayında ben de bir faiz indirimi olmasını bekliyorum ama şu otuz Haziran'ı atlatmamız lazım. Yani yine o on dokuz Mart'taki gibi o rezervler erirse o zaman sıkıntı olur. Bak, petrol konusunu atlattık. Şu otuz Haziran'ı da atlatırsak artık bu dokuz bin sekiz yüzlerin üzerine çıkacağız mı çıkamayacağız mı? Onun değerlendirmesini yapabiliriz. Ben şimdi böyle anlatınca da bazen kızanlar oluyor. Bu ne hocam ya falan. Sanki piyasayı ben yapıyormuşum gibi. Ya bana ne? Hani buradaki dokuz bin sekiz yüzün sanki geçilmesini ben istemiyormuşum gibi. İnşallah geçilir. İnşallah. Aşağıda dokuz bin, dokuz bin yüz, yukarıda dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz. Yani bakın zaten on dokuz Mart haftasından bu yana böyle, burada böyle, e, çifte telli oynuyoruz. Durum bu. Bir de şöyle dolar bazlıya bir bakalım mı? Trendleri bir sileyim. Yanlış yerlere gitmiş olabilir. Evet, burada da dün yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmıştık. iki yüz otuz yedi dolardı. Bugün tekrardan yirmi bir günlüğün altına indik. Bu iyi olmamış. iki yüz otuz yedi doların üzerinde kalabilmemiz lazım ki iki yüz kırk üç, daha sonra iki yüz elli bir ve daha sonra da iki yüz altmış üç dolar hedeflerinin önü açılsın. Tekrar yirmi bir günlüğün altına inmesi iyi olmamış. Böyle Türk Hava Yolları hisseleri biraz hızlı geçelim. Türk Hava Yolları bugün yüzde bir değer kaybetti ve yirmi bir günlük hareketli ortalamasına kadar geldi. Hatta onun da altına indi. Sabah da ve yine dünkü videoda da destek olarak burayı sizlere belirttim. Aşağıda iki yüz yetmiş T L takip edeceğimiz önemli destek bölgesi olurken yukarıda iki yüz seksen ve daha sonra iki yüz doksan dirençlerimiz olacak. Aracı kurum dağılımına bakalım. Az önce de gördük, bir para girişi vardı az da olsa. İlk beş alıcı yüzde yetmiş dokuz, ilk beş satıcı yüzde yetmiş iki, en iyi alıcı iş yatırım olurken en iyi satıcı ise Diğer ve Bank of America olmuş. Geldik Turkcell'e, bugün endeksten pozitif ayrıştı yüzde bir nokta otuz altı ile. Tüm hareketli ortalamalarının da üzerine çıktı aslında ama gün sonunda böyle bir miktar satışla karşılaştı. yüz günlük hareketli ortalamamız doksan üç yirmi beş. Bunun üzerinde bir günlük kapanış gelse daha iyi olurdu. Aşağıda doksan bir nokta kırk destek seviyesi diye belirtmiştim. Bugün en düşük doksan bir nokta yirmi beş, yani bu desteği yoklamış ve oradan alımlar gelmiş. Aşağıda yine doksan bir nokta kırk, yukarıda doksan üç yirmi beş.
Ve şuralarda bir yatayda bir direncimiz var arkadaşlar. Şurada doksan altı nokta doksan altı. Aslında burası bizim haftalıktaki Kaufman'a falan denk geliyor. Evet bakın Kama yazıyor şurada doksan altı nokta yirmi sekiz, yani şu bölge haftalıktaki Kaufman daha öncesinde bir, iki, üç tam dört hafta boyunca bakın bir ay boyunca burayı denedi, kıramadı. Üzerinde haftalık kapanış yapamadı. Yukarıda doksan altı buçuk diyelim, aşağıda doksan bir nokta kırk takip edeceğimiz önemli seviyeler olurken aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde doksan altı, ilk beş satıcı yüzde yetmiş dört, en iyi alıcı Bank of America. E, gün boyunca yoğun satış yapan Bank of America Turkcell tarafında alıcı olmuş bir buçuk milyar T L ile, pardon bir buçuk milyon lot ile en iyi satıcı ise İş Yatırım ve diğer olurken hisseye bugün güzel bir para girişi gerçekleşmiş. Geldik Enka'ya, o da yatay bir seyirle günü tamamladı. yirmi bir günlük hareketli ortalamamız dünkü videoda da belirttik altmış iki nokta otuzdu. En düşük kaç görmüş? altmış iki nokta elli. Böyle bir yukarıya gitti tıpkı endekste olduğu gibi. Sonra tekrar geri geldi. Böyle iki gündür burada bir doji yapıyor. Hatta şurada da yapmış. Bakın üç gündür böyle aşağı gidiyor, yukarı gidiyor, açıldığı gibi kapanıyor. Aşağı gidiyor, yukarı gidiyor, açıldığı gibi kapanıyor. Ve yine üçüncü günde de böyle bir doji bırakmış. üç tane doji peş peşe. yirmi bir günlük hareketli ortalama olan altmış iki nokta otuz altı ama bu yarın muhtemelen kırk olacaktır. altmış iki nokta kırkı ilk yakın direnç, pardon destek olarak takip edeceğiz. Yukarıda ise şu bölgede bir direncimiz mevcut. altmış dört nokta elli, altmış dört nokta yetmiş buraların aşılması ve üzerinde günlük kapanış yapılması gerekiyor. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk beş alıcı yüzde seksen iki, ilk beş satıcı yüzde elli dört, en iyi alıcı İş Yatırım, Ak Yatırım olurken ve yine Bank of America olurken en iyi satıcı ise sekiz yüz üç bin lotla diğer olmuş ve hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Geldik Migros'a yüzde bir nokta seksen ikilik değer kaybıyla ki bir maça takıldı o da bir maçta bugün. Bugün perakendeler kötüydü. Endeksten negatif ayrıştılar. yirmi bir günlük hareketli ortalama ve Kaufman'ın üzerine çıkmıştık. dört yüz yetmiş beş T L'nin üzerine çıkmıştık. Fakat tekrardan bu seviyenin altına geldi. Destek olarak da burayı zaten vermiştim. dört yüz yetmiş beş T L'nin altında kalması iyi durmaz. Hoş durmaz. dört yüz kırk dört yüz elli T L bandına kadar geri çekilme devam edebilir. Yukarıda dört yüz doksan T L kritik öneme sahip direncimiz olacak. Bugünkü kapanışı beğenmedim. yirmi bir günlük ve Kaufman'ın altında kapatmaması gerekiyordu ama kapattı. Ve iyi de bir para çıkışı olmuş. İlk beş alıcı yüzde altmış dört, ilk beş satıcı yüzde doksan üç, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise Gambi ve BOFA. Biraz yabancı çakışı olmuş gibi bugün Migros'ta. Aynı şekilde bir maçta da.
Geldik Ülker'e, o da bugün negatif ayrıştı yüzde bir nokta altmış beşlik düşüş ile. Perakendeler, gıdalar bugün kötüydüler. Şimdi aşağıda haftalıkta bizim doksan bir, doksan yedi nokta doksan takip ettiğimiz yüz haftalık ortalama ve burada tutunmaya çalışıyor ve güzel de tutunuyor yani. Buralar o yüzden böyle alım fırsatı olarak kullanılabilir diyoruz. Yukarıda ise yüz günlük yüz beş ve iki yüz günlük yüz sekiz T L seviyeleri ise takip edeceğimiz önemli dirençler olacak arkadaşlar. Bugün bayağı bir negatif ayrıştı. Bakalım neden? E, kim satmış? Tabii ki de Bank of America satmış. En iyi satıcı ve ilk beş satıcı da yüzde yetmiş beş olurken ilk beş alıcı yüzde elli. En iyi alıcı diğer, en iyi satıcı Bank of America ve İş Yatırım. Yani şu diğerin yerinde olsam ben o doksan yedi doksanı beklerim. Buradan almak yerine, ama onlar bugün acele edip buradan almışlar. Hisseden de bugün bir para çıkışı meydana gelmiş. Geldik Medical Park'a, o da endekse paralel hemen hemen e, bir düşüş sergiledi. Tıpkı Migros'ta olduğu gibi bu da yirmi bir günlük hareketli ortalamasını dün test etmişti. Bugün belki geçer diye bekledik ama tekrardan yirmi bir gününün altında bir günlük kapanış yaptı. Tüm hareketli ortalamalarının altında ve süper trendi sattı arkadaşlar. Yani dünkü coşkuya rağmen, hatta e, dünden önceki günde e, pazartesi günü de böyle coşkulu bir e, Medical Park vardı. Ama bu son iki gündeki coşkuya bakaraktan hala tekniği kötü. Yani yükseliş trendi başladı diyemeyiz. Yükseliş trendi başladı diyebilmemiz için şu üç yüz kırk yedi T L'nin üzerinde günlük kapanışlar görmemiz lazım. Ve şu var. iki yüz doksan altı T L, hatta üç yüz T L diyelim bakın. Buradaki üç dört lira sizi çok fazla üzmez, tamam mı? üç lira alttan veya üstten almanız. üç yüz T L bu hisse için bence iyidir. Özellikle orta ve uzun vadeciler, yine trade edenler için üç yüz T L iyidir. Ee, bakın iki defa buraya yaklaşıyor bu üç yüz T L ve burada güzel de bir kar marjı vermiş özellikle trade edenler için. Evet, yukarıda ne dedik? üç yüz otuz altı ilk direnç ve üç yüz kırk yedi ikinci direnç olarak takip etmekte fayda var. Aşağıda üç yüz T L, iki yüz doksan altı T L bölgesi ise destek bölgesidir. Aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş alıcı yüzde elli sekiz, ilk beş satıcı yüzde seksen dört, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise Q N B Yatırım, İş Yatırım ve Yapı Kredi olmuşlar ve hisseden bugün bir para çıkışı gerçekleşmiş. Geldik Akbank'a, endeksle paralel bir kapanış neredeyse. En azından desteğinden uzakta. Bakın elli altı nokta otuz, iki gün önce zaten buraya değmişti. Demiştik buradan almanız gerekiyor diye. altmış nokta yetmişin üzerinde ikinci günlük kapanış bugün itibariyle geldi. E, dün de yazanlar olmuş hocam Akbank'ta yeni direnci söylemediniz diye. Geçtiğimiz hafta full onu konuştuk zaten, şurada bakınız. altmış dört nokta doksan var. Haftalık süper trendimiz sata dönmüştü şurada. Bakın ta şurada sata dönmüştü. elli yedi liralardan ve kırk sekiz liralara kadar geri gelmişti. Şimdi haftalığın tekrar ala dönmesi için altmış dört doksanın üzerinde haftalık kapanış geliyor, e, gerekiyor. Yani buralara kadar gelip buradan dönebilir de, yani kapanış yapmadan dönebilir de. O yüzden bu altmış dört doksan altmış beş T L direnç olarak takip edilmeli Akbank'ta. Önümüzdeki süreçte bir siyasi kriz vesaire olmadıkça alınabilecek hisselerden bir tanesidir. Tabii bunu elli altı otuzda, hatta şurada biz listeye aldığımızda elli liralarda geziyordu. Bakın on lira koydu üzerine yaklaşık bir ay gibi bir vadede. Aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş alıcı yüzde seksen dört, ilk beş satıcı yüzde yetmiş, pardon yüzde seksen üç. Tıpkı kendisinin hissenin fiyatının yatay olması gibi aracı kurum dağılımı da dengeli olmuş. İş Yatırım, H S B C ve Deniz alırken Bank of America altı nokta altı milyon lot satmış. Yani BOFA'nın yoğun satışına rağmen burada alıcı bulmuş hisse. O yüzden desteklere geldiğinde ki belli olmaz. Bir aksilik olur, bir şey olur. Endeks tekrardan böyle dokuz bin yüzlere doğru gelir. Ee, Akbank'ta böyle elli altı otuzlara falan gelir. Orada ilk kademeni alırsın. elli üç kırka da bir parça bırakırsın günlük süper trendin alt desteğini. Evet, altın tarafına geldik. Altın da böyle piyasalar, yani borsalar gibi yataydaydı. Şimdi burada üç bin üç yüz elli yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altında ilk günlük kapanış geldi. Ee, ne zaman çıkmıştı bunun üzerine? Bakın yirmi Mayıs'tan bu yana hep bu yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde geziniyordu ve dün bir kapanış geldi. Nerede tutundu? Kaufman'da tutundu. üç bin iki yüz doksan beş burası. üç bin iki yüz doksan beşin altında günlük kapanış gelmesi halinde, e, üç bin iki yüz yirmi ve üç bin yüz altmış seviyelerine kadar geri çekilebilir. Negatife döner. üç bin iki yüz doksan beşin üzerinde ise, e, yükseliş tam başlayamayacak olsa da en azından buralarda takılır. Tekrardan üç bin üç yüz ellinin üzerinde bir günlük kapanış gelmesi halinde ise eski zirve olan üç bin beş yüzlere doğru bir potansiyel artar ons altın tarafında. Böyle altın sertifikasına bakalım. Onda da haliyle yatay bir kapanış vardı. Geri çekilmelerde destek seviyelerimiz kırk altı otuz iki, kırk beş kırk sekiz ve kırk iki elli altı. Dün kırk iki kırk altı falandı bu. Hareketli ortalama olduğu için bunların, e, burunları da yukarıya doğru baktığı için bunlar böyle yükselmeye devam edecekler. Sertifika yatayda gezinse bile. Benim elimde altın sertifikası yok diyenler özellikle şu kırk iki buçuk, kırk beş buçuk aralığı böyle iyi bir alım yeridir. Tabii onun için de o onsun üç bin iki yüz doksan beş desteğinin altında günlük kapanış yapması gerekiyor. İki buçuk aydır zaten dil döküyorum sürekli ki o zaman böyle şuralardaydı değil mi? Bak on dokuz Mart nerede? Şurada. Bak şuralardayken kırk bir kırk iki liradayken buralarda dedik hani bizde o on dokuz Mart sıkıntısı yaşandı ya, biliyorsunuz İ B B olayı. O günden sonra dedik ki yüzde yirmi yüzde otuz olan altın sertifikası oranlarınızı yüzde kırklara yüzde ellilere çıkartın dedik. O zaman kırk kırk iki liraymış. Şu anda kırk yedi lira ki elli bir yirmiler gördü.
Şöyle bir bakalım hemen aracı kurum dağılımına. İlk beş alıcı yüzde yetmiş altı, ilk beş satıcı yüzde yetmiş iki. Bir miktar para girişi olmuş. En iyi alıcı Q N B, e, diğer ve Ziraat. Ziraat buranın tahtasını iyi yapıyor. Yani tahtacı değil kendisi ama e, Ziraat alıyorsa genelde alım yapılabilir diye düşünüyorum. En iyi satıcı ise diğer olmuş. Altın sertifikası da bu şekilde. Gece seansımız açıldı. Yaklaşık bir dokuz dakika geçmiş. O da yatay arkadaşlar. on bin beş yüz altmış dört ile kapatmıştık. Şu anda on bin beş yüz altmış iki. Brent petrolde hafif bir yükseliş olsa da şu anda riskli seviyelerde değil. altmış yedi dolar bandında. Petrol krizini çözdük ama şimdi e, karın ağrımız otuz Haziran C H P kayyum davası. Bizde kriz bitmiyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bunu bildikleri için de o kurumlar short pozisyon taşıyorlar. Ee, çok kötü negatif düşünceler yok kafamda. Ama yine de biz e, hani bir cümlemiz var ya, temkinli pozitif durmaya devam edelim. Bir de şu benzindeki ve mazottaki gerçek indirimler gelirse o zaman biraz daha böyle bir tekrardan bir yeni hikaye yazılabilir. Temmuz'da üç yüz elli değil acaba beş yüz mü yapılacak? E, tabii bir sonraki ayın enflasyonuna yansıyacak o ama o da bir işaret olabilir. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.